Lan. Abi fişek var zannediyorum. Küçük pompalı varmış. Yani işte oyunu kapatıp açacağım ama komple PlayStation'ı kapatıp açtım.
Hmm.
Kazayla. Bazıları çok mal abi. Ödüle gitmek yerine yatıyor bekliyorlar ormanda. Amına kodumun özürleri.
Orada 3 tane takım var ya. Biz aralarına gittik biz.
Hmm. İkisi çatışıyormuş, bir de yatmış bekliyormuş amına koyayım. Ta tepeye koymuş ya. Ben alırım abi, sen etrafa dikkat et. Kabak gibi patlıyoruz burada bir de bunun ışığı da var. Parlamaya devam.
Hmm.
Medkit görürsen abi. Aşağı atladım ya, süper. En son krematoryum maceramızı hatırlıyor musun abi?
<laughs>
Asansörle ölüp çıkmıştık ama.
Cenazemiz çıktı.
Aynen.
<laughs>
Göğe, cennete gittik bedenlerimizle abi, yukarı doğru. <laughs> Yükseldik ama. <laughs> Çok salakça bir hamle olmuştu o ya.
Bari yaksalardı bizi.
Vallahi.
Fırına verselerdi.
Herhalde. Bana yaklaşma, dağlayan var. Sağlı gel. Oo bak bak bak.
Aha.
Şurada bak.
Sana mı atıyor?
Sana sana. Bize atıyor ya.
Bana gelmedi ya.
Yedi. Öleceğim lan. Enayi. <clears throat> Ölmedi mi? Nasıl ölmüyor abi? İki kere yedirdim şurada. İki kere yedirdim ya. Farklı adamlar mı? Lan.
Abi fişek var zannediyorum. Küçük pompalı varmış amına. Elime o geldi. <clears throat> Bu malları alırız normalde de işte. Helal. İğne mine de bas. Bir şey bas kendine abi. Süper oldu ha. Eve girsene direkt abi yanındaki. Aha özel cephane de buldum.
Hmm. Kırmızı hala.
Sin. Sineği dedim ki yakmayın. Vurayım öldüreyim yakayım. Amına koyayım. Şey geldi elime. Kısa pompalı. Aha dur şuraya açtım.
Ha kapıyı açtı. Döner kapı.
Aynen. Evet. Görüyorum. Alacağım şimdi. 7. Kaçtı sağa. Öldü.
Hemen yakalım şunu şöyle.
Bu şurada aldığında yakalım abi. O yakmıştır herhalde değil mi onu?
Hmm.
Sağdan çıktım abi arkada. Şurada yatıyor abi.
Kırmızı hala.
Bunu da yak abi. Bende yakıcı yok ya.
Nerede yatıyor?
İşte burada.
Ha bomba.
Kaç. Ne büyük dinamit paketi almış bir de.
Oha.
Burada bir özel daha var abi lazımsa. Mısır tarlasından attı herhalde o ya.
Biraz daha sağaldı. Evet, şurada olsa
Acaba bu yeni takım mı öbür takım mı ya?
ona emin olamadım ama.
Bakacaksın mı bunu abi?
Nerede o?
İşte.
Lootlasam mı ya?
Lootla. Ben geziyorum etrafında. Beyaz olmuş bile amına. Ben de lootlayayım. Sonra da yak abi tutuştur işte ya. Dalalım aşağı. Beyaz aa kırmızı oldu amına.
Kırmızı oldu yine.
Bak burada da özel cephane var aklında bulunsun yani.
Hmm.
Taraf zombi dolu. Gelse duyarız da.
Bence artık yeni bir takım geliyor. Ne diyorsun abi?
Buna üçüncüsü nerede?
Ben belki ikidirler diyeceğim de bomba attı.
Kırmızı hala. Bu tarlada bir yerde ya bence de. Şöyle. Ha bak gaz atıyor.
Sis atıyor. Gördüm. Yedi. Şurada abi.
Nerede?
Görüyorum. Şurada kaçıyor. Öldü. Beyaz mı abi?
Öldü.
Beyaz. <laughs> Gel abi.
Beyaz. Öbürü yanmış mı acaba?
Bakalım içerideydi abi.
Bunu yakayım mı? Gerek var mı?
Burada. Üçüncüleriydi abi. Başkaları lootlamasın diye yakarsan yak abi. Şu ne? Aparkat mı bu?
Yanmamış. Bunu kaldırmamış salakta.
Aparkat.
Dur. Sarı iğne var.
Çok iyi valla. Tam mal.
Onu basalım. Ben de bastım.
Hemen o zaman bir fişek al gel abi. Fişek diyorum. Fener diyecektim pardon. Yanlış dedim.
Ben de sarı iğne var da. Ha ben niye yandım ya?
Bas abi.
Bastım da.
He. Anladım. Kullanacak bir şey lazım. Mal oğlum mallar. Şurayı kapatayım mı ben?
Sen bilirsin. Geliyorlar.
Oradan daha kimse... Aa abi. Akordeon yok oldu. Aa varmış amına koyayım. Şöyle geç gelmiş. İçine gelince geldi. İşe bak.
Ha şuradalar zaten ya.
Görünmedi ilk başta.
Cephaneliğin oradalar.
Öyle mi? Bomba atayım.
<clears throat>
Atayım mı bomba oraya? Şuradan. Dur bakayım. Gidiyorum buradan. Gidiyor. Gitmiyormuş. <laughs> Aha.
Öldü.
<laughs> Allah Allah. Ne mal adamlar var ya.
Ben de öbür tarafa atayım.
At abi.
Ulan ne salak adamlar var amına kodumun oğlu. Bomba atıyorum daha duruyorsun. Şekil lan. Şu. Yaksana abi şunu. Aha bir de etrafa çıktı başımıza ama. Aha. Üste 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 aynen.
Ha, arkamızda lan. Üstte mi?
Tam üstte yani arkamızda yani. Üstte dedim balkondaydı. Amına kodum bize mi geliyor? Tam şurada abi. He daha kendi canını yeni bastı enayi. Başka atacak bir şeyin kaldı mı abi? Dur buna sis atayım ben.
Var.
Lan atamadım abi pardon ya. Bok gibi oldu amına. Aha. Sen mi öksürüyorsun o mu? Sen öksürüyorsun.
Ben. Ha, kapat.
Yarağımı gelirsiniz. Ama biz de çıkamayız.
Şuradan çıkabiliriz.
Nereden? He.
Şuradan çıkış var ya.
He. He.
Geliyor.
Üste bak vereyim mi o zaman?
Buranın üstü mü?
Sanki şu önümüzde gibi teli yiyor ya. Bence burada ama.
Ben de üstte olabilir mi dedim acaba? Bir tanesi.
He, orada da olabilir. Evet. Ama teli yiyen burada yemesi lazım. Tel burada çünkü. Allah Allah burada yok. Nerede lan bu? O zaman teliye de oraya gitti abi. Bu yanıp kül olmuş zaten. Neyse. İnelim abi madem.
Şu cephanenin orada olabilir ha. Bakalım mı?
Boş abi. Eğer arada değilse boş. Kaç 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 bomba kaç.
Bomba.
He. Biri içeride biri dışarıda. Yo ikisi de içeride. Vay ipneler. Nasıl gelip geçirdiniz lan o bombayı? Tamam ikisi de o tarafta kaldı abi. Bunlar döveriz ne diyorsun?
O tarafta kaldı. Olur.
Lan girdik değil mi biz buraya?
Hem bomba hem sinek atmış herhalde.
Mantıklı yaptılar ama şuranın altında görünüyorlar.
Şöyle tepeden mi oynasak?
Şu yeteneği de alalım abi gel. Yabancıyız. Şu yoldan gelecekler bence ne diyor? Bunun işi bitik ya.
Ha, geri kaldırmadılar da.
Kaldıramaz da ha, salaklar.
Ha, dışarı çıkmışlar. Şurada.
Bende şey yok da. Bakış kalmadı.
Bir de sağda.
Aa burada gördüm. Beyazlı evin içinde abi bizi kesiyor. Tam kapıda.
Gördüm. Bir de sağdaydı da.
Direkt. Evet sağdan bana atıyor. Sen mi kanıyorsun abi?
Ha.
Uuu. Uuu. Bana kafa deniyor bana piç. Lan niye düşüyorsun? Çıksana işte ya. Yaklaşıyorum yanına. Şu evdeki gitmiş abi arazi. Ha evde hala evde evde evde. Şimdi evin arka çıkışına kaçtı. Çıktı evin içinden abi. Öbürü de burada bir yerde de. Diğer ev var ya karşıda abi orada. Şu evde herhalde ama. Ha karşıda gördüm.
Ben de üstüne çıkabiliyorum.
Yedi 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 şurada. Yedi bir tane abi.
Nerede o?
Tam karşıdaki evde. Dümdüz önümde abi.
Ha.
Yedi mi?
Gördüm. Yok, ben yedim.
Son medkitim kaldı amına. Hala orada abi.
Sabit duran, sabit duran adam bile öldüremedim ya. Ben de medik basıyorum.
Ya benim aparkat çok sallanıyor amına ya bazen. Hayda hiç vuramayacağız şimdi abi.
Niye?
Görünecek ya ateşten. Et kafa inşallah bizim göte koymaz gelip.
Ya üstüne çıkabilsek ha şuradan.
Çık abi ben aşağıdan şöyle bir kesiyorum. Temiz. Burada bahçede abi hemen. Altında hemen abi.
Korkuyor.
Helal. Öbürü de geldi abi. Benim cesedim üstüne dikkat et. Çift tabanca var pişti. Haberi yok benden. Süper kanıyor. Süper. Amına kodum. Size amına kodum. Bütün lobi bizde. Ulan be ne oynadık ha. Bomba verirse şu et kafayı patlatalım abi ya.
İkisi de buraya saklanıyor evde.
Hmm.
<laughs> Bunda ne var? Şey var.
Şuna bak, dürbün level var, ona rağmen vuramadı bizi abi.
Öbürünü nerede aldım ben ya?
Onu bilmiyorum, sen aldın.
Ha burada abi.
O dürbün bile nasıl alamadın bizi amına mal.
Bende var küçük dinamit de. Bakıyorum mu kimse yok.
Pompalı var. Aldım.
Var mı dinamitin?
Yok hiç, sadece medkit verdi, ben hepsini kullandığım için abi.
Ha, tamam dur ben patlatayım.
Patlat abi. Ha bir de solda var.
Ulan barım gitti. Ne yapıyorsun?
<laughs> Abi çatıya attım. Sana kaydı atayım. Lambaya koştum gittim lambaya. <laughs>
Hı.
Gittim lambaya kafa attım.